Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bugünkü konseptimiz Yıldız Star, Yıldız Star hediyelerini açmak olacak arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden maçımıza başlayalım. Arkadaşlar bugünkü mücadele tam bizim konseptimize uygun bir e, mücadele. Onda da full zaten şeyler var. Neydi adları? İşte onda da full star hediyesi var arkadaşlar. Hemen. Hmm, şöyle biraz atıyoruz. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar da yapabiliriz. Hemen şöyle şöyle. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar üçüne combo yapacaktım ama olmadı.
All right, you'll get a kick out of this.
İnternet kasıyor arkadaşlar. Arkadaşlar yapabiliriz. Hadi arkadaşlar artık yapabiliriz. Ya arkadaşlar şu Dynamike bizi çok zorluyor ya. Surge alırsak bu iş bizde arkadaşlar. Surge alırsak. Olduk arkadaşlar. Hadi arkadaşlar yapabiliriz. Kaçtım hemen. Hemen kaçtım arkadaşlar. Hayır arkadaşlar hadi. Evet arkadaşlar evet. Hadi yapabiliriz. Başarabiliriz.
Arkadaşlar yirmi bir yük olduk. yirmi bir yük olduk. Ve maçımızı bitiriyoruz. Arkadaşlar ne zorlu geçti ya. Hemen ödülümüzü alalım. Süper Ender çıktı arkadaşlar ya. Arkadaşlar Fang, Fang olmuyor bu bölümde ya. O zaman ne seçsek? Mortis.
Here, Mortis is here.
Mortis'imizi seçelim. Hemen bunu da seçelim ve hazırımızı verelim dostlar. Bakalım bu el nasıl geçecek. İnşallah bu el daha güzel geçer. Oo, Bull'un kostümü güzelmiş. Bakalım bakalım neler olacak. Arkadaşlar bizim bizim takımdakilerin adları neymiş öyle ya? Arkadaşlar bu bayağı zorlu olacak. Çünkü bütün karakterlerin karşı takım karşı takımdaki bütün karakterlerin canı bayağı çok.
I'm a cool cat.
Arkadaşlar bu Bull neler yapıyor?
I bring you the gift of darkness.
Bull resmen. Hayır arkadaşlar hadi. Hadi yapabilirsin. Adamsın sen ya. Adamsın sen ya.
Creature of the night. I am a creature of the night. Wow. Dashing revenge from
Evet arkadaşlar şu an. Oo, arkadaşlar tek yedim. Ve bitiriyoruz. Bu maçımızı da mükemmel bir şekilde bitiriyoruz gençler. Bakalım bu kutudan ne çıkacak. Yavaşça açıyorum ama işte arkadaşlar çıkmayınca çıkmıyor. Çıkmayınca çıkmıyor. Hemen bir el daha arkadaşlar yanlış map'teyiz. Galiba knockout oynuyoruz. Evet, knockout oynuyoruz.
Arkadaşlar bu eli de yenersek iki tane kutu açacağız. İki tane kutu açacağız. Bakalım bunlardan ne çıkacak.
I am a creature of the night.
Göreceğiz bakalım. Oo, oo arkadaşlar. Hadi Messi oynamıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Messi oynamazsa biz böyle yenemeyiz ki. Arkadaşlar Messi oynamaya başladı sonunda. Hayır arkadaşlar tek yedim. Bence Piper da ölecek arkadaşlar. Tek başına. Belki Grom olsaydı alabilirdi ama işte yenildik arkadaşlar. Bu elde yenildik. Ama diğer el gücümüzü göstermeye geliyoruz. Hemen hemen başka bir karakter seçelim. Burada Kit gider arkadaşlar.
Now,
Hemen tekrarımızı verelim. Ve maçımıza devam edelim diyorum dostlar. Oo, onların Piper'ı güzel. Bizde de ben güzel.
thrilled to be here. Oh, did I smell tuna?
Hemen aksesuarımızı verelim.
You aren't kidding around, are you?
Arkadaşlar direkt direkt yapıştırdı bana. Oo.
Friends forever.
Aldım arkadaşlar, aldım.
You are stuck with me.
O arkadaşlar beş bin vurdu.
Friends forever.
Arkadaşlar ne yapıyor?
Claws of love.
Arkadaşlar yine Pirla Pirka. Ay yine Kite Pirl kaldık ya.
Mark my claws, you'll remember this moment.
Arkadaşlar bu sefer ultisini harcamasını bekleyeceğim.
Oh, did I smell tuna?
Arkadaşlar yapabiliriz bence. E kit, bu knockout bölümünde biraz yük olsa bu Pearl normalde ortada bile olamazdı da işte arkadaşlar. Arkadaşlar Pearl ultisiyle bana tek atıyor.
You are stuck with me.
Ya arkadaşlar beş bin vuruyor ya. Pearl beş bin vuruyor arkadaşlar ya. O zaman biz de bir Pearl seçelim. Yendikten sonra maçımızı bitirelim. Hemen tekrarımızı veriyoruz. Bakalım biz mi Pearl oynayamıyoruz yoksa onlar mı Pearl oynamasını biliyor. Bakalım bakalım arkadaşlar. Ya Dynamike işte, bu sefer de Dynamike var.
Misfortune cookies.
Her her maçta bir şey bir karakter sıkıntı çıkaracak ya. Arkadaşlar tek başıma kaldım. Arkadaşlar tek başıma kaldım. Böyle bir şey yok ya. Takım arkadaşlarım beni yalnız bırakıyor ya.
Fortune cookies.
Arkadaşlar beni donduruyor ya. Hadi arkadaşlar belki bu maçı alabiliriz. İnşallah. Hadi arkadaşlar bu eli aldık. Bu eli aldık. Bu eli aldık. Bakalım diğer ellerde nasıl olacak. Hadi arkadaşlar. Yapabiliriz. Oo. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar buradan geçemiyorum. Yes arkadaşlar. Bu eli aldık ve iki tane kutu açıyoruz. İki tane kutu açıyoruz. İki tane kutu açıyoruz. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Hemen dokunuyorum. Ender, Ender, Ender arkadaşlar. Hemen diğer kutumuzu da açalım. Bakalım bundan ne çıkacak? Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender arkadaşlar. Böyle bir şans yok. O zaman videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.